Var. Oo, OG pençesi 10 gün. OG karakteri 10 gün. OG karakteri 14 gün. Ne? OG karakteri 7 gün. Abi bu ne? Bu ne? <laughs> OG altınlar var arkadaşlar burada. Herkese merhaba, selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Enes'in hesabını inceleyeceğiz. Enes'in hesabını inceliyoruz. Bakalım neler var neler yok. Ben de sizlerle birlikte bakacağım. Daha öncesinde bir girdim ama inceleme fırsatım olmadı. Şimdi yalan olmasın. Yani bir nevi ilk izlenim gibi düşünebilirsiniz bunu. Profilden başlayalım arkadaşlar. Profilimize girdiğimizde 415 milyon 226 bin KP'si var. 160 milyon da altını var. Yani KP'si oldukça yüksek. İstediğiniz <laughs> herhangi bir şey KP dükkanından alabilirsiniz. Hesapta 122 kafa, %47 kurt öldürme var. Bu oran çok iyi. Benimki bu kadar yüksek değil. Ve bu oranlara karşın öldürme ve ölmesi de çok yüksek. Kazanmak kaybetmesi de aynı şekilde 13.600'e 5.300, yani hesap oldukça eski bir hesap. Meydan okumalarına bakalım. Meydan okumalar benimki daha iyi abi. <laughs> Meydan okumalar biraz zayıf kalmış. Çok da önemli değil. İlk envanterden mi başlayalım? Karakter kartlarından mı başlayalım? Envanterden başlayalım. Çok uzatmayacağım. Seri seri geçeceğim. Birazcık oyunun sesini kısalım tabi. Çünkü bütün silah slotlarımızda arkadaşlar otomatik şarjörümüz var. Enes'in dizilimini görüyoruz. Birinciden başlayalım. Uzas BSG'miz 309 gün. Bunu zaten KP ile alabiliyorsunuz. Bu KP'nin hepsini buraya tıksa artık kaç bin günlük olur onu bilemiyorum. UTX'imiz var. M500'ümüz var 1700 günlük. Süresiz kullanımlık al sancağımız var. Fark ettiğim, ben çok gevezelik ediyorum bu silahlarda tek tek sayarken. Sizler şöyle bakın. Ben de dikkatimi çeken oldukça sizlere bildireyim. Oha! <laughs> Direkt dikkatimi çeken bir şey oldu. Kar 98 Efsane Pro 24.000 günlük arkadaşlar. Acayip yüksek, acayip yüksek sanırım. Bu hesapta kartlar da full master olduğunu biliyorum. Yalancıktan konuşmayalım. Ama master kartlarının tamamının ne olduğunu bilmiyorum. Onlara beraber bakacağız. Derken abi 22.507 günlükte M4 efsane var. Hani şunun süresiz olmasındansa bu şekilde olması <laughs> çok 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 daha iyi. Şöyle inmeye devam ediyorum. Yine fantezi silahlarımızdan slot 1'e koyabileceğimiz AK-47 Alsancak var. Bunu kullanıyoruz S6'da, bilginiz olsun. Sizler de kullanabilirsiniz. Ah benim üzümlü kekim artık M870'de bile kullanamıyorum. Bir tek S3'te oynayabilirim. S3'te beni sarmıyor artık. Bu S5 dediğimiz S3, S6 karışık onu oynuyoruz genelde. Tabancalarımıza bakalım. Magnum G Pro var. Süresiz kullanım. Kamuflaj kasılmamış. Altı patlarımız var. 2400 günlük. Gayet yeter. Bıçağa bakalım. Baltamız yok. Garip. Baltamız yok. Süresiz kurkimiz var. Dikiş tutmazımız var. Gene lavımız süresiz. Süresiz eşya kutusu açılmış uçarda. 1000 küsur günlükte redimiz var. Bu redi de KP dükkanına alabilirsiniz. Çıkarmamız yok. Güçten devam edelim. Oo. Çantamız var. Pain çantası. Geçen gece S6 atmıştık. Orada Samsung takmış sanırım. Pain çantası çok iyi bir çantadır arkadaşlar. %80 sinsi saldırı engellemesi var. Ayrıca de %35 bomba çözmesi var. Devam ediyorum. Dövmelere bakalım.
Efsane setimiz, Zinkyang setimiz. Bunlar kasılabilecek şeyler. Bunlar çok zor değil. Kara kaplan dövmemiz var. 27 günlük. Grip olmuşum, biraz ses gidiyor, kusura bakmayın. Diğerleri biraz ıvır zıvır sayılır. Pençelere bakalım. Pençelerimiz ihtiyacımız olacak her pençe var. Süreler full değil ama. Şimdi kutular falan vardır. Bunlar fullenebilir. Onları göreceğiz tabi. Gerçi bunlar çok mühim şeyler değil. Kasılabilecek şeyler. Ve benzerine bakalım. Süresiz kullanım duvar koşusu ikinci seviyemiz var. BT'miz var. Eksiğimiz yok şu an. Karakterden devam edelim bakalım. Şimdi kırmızıya girdiğimizde abi 23.000 günlük ateş var. 22.000 günlük de bana var. Hani nasıl bir kart kastınız? Hani ben anlamıyorum. Hani bu normal <laughs> bir kart kasma değil arkadaşlar bu. Büyük ihtimalle askeriyle kasılmış olabilir zamanında. O konuda çok bir fikrim yok açıkçası. 23.000 günlük ateş, 22.000 günlük, bu da 23'e dayanmış bane. 20.000 günlük Pedogomes, artık telaffuza zorlanıyorum. Leona var. Üzümlü kekim var. Bu da Raşit özel versiyon. 229 günlük gene o da. Neon karakterimiz var. Maviye bakalım. Evet. Paralel şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gene bir 21 günlük Rhinor'umuz var. Ateşimize gene 21.000 günlük. Yani artı 20.000 günlük ateş barut var arkadaşlar hesapta. Ekipmanlara bakalım. Ekipmanlar ne durumdaymış? Hatta şöyle yapalım direkt. Ekipman diyelim. Şuradan kaydıralım, giymeyelim. 200 küsür günlük Pedogomes ekipmanımız var. Diğerleri çok daha mühim değil. Arada neon karakterlerinde de var. Tabi SK atarken işe yarar. Kutulara bakalım hangi kutularımız varmış. Nadir eşya kısamız var 122 adet. Bunun 10. bonusundan arkadaşlar 10 günlük ya da 21 günlük ateş barut ekipmanı alabiliyorsunuz. Bunu açarken 10'lu 10'lu açın. Bakalım başka neler varmış. Yeni olimpiyat kutusu var. 5-5 neon var. Kutularımız bu şekilde. Devam ediyorum. Özel eşyada kaskımız var tabii ki. Kurtav eşyası var. Kalp atış sensörü, Aspon var. Ve benzerine bakalım. Yani burada şu slotları keşke atabilsek. Hani normal slotları. Otomatik şarjörler de zaten slot verdiği için bunlar boşuna envanterde yer kaplıyor. Yani yeni bir hesap açacaksanız ya da bir arkadaşınıza hesap dizecekseniz bu normal slotları almanıza gerek yok arkadaşlar. KP ile aldığınız otomatik şarjör slotları zaten aynı işi görüyor. Oha, hesapta bir sürü GP var. Hesabın kendi GP'sini de söylemedik bu arada ama 7.4 milyar hesapta GP var arkadaşlar. Yani müthiş bir şey ya bu. 7 milyar 489 milyon. Deli dehşet bir rakam. Envanteri bitirdik. Şimdi bir kartlara bakacağız bakalım. Kartlar bizi neler karşılayacak. Öncesinde hediye mi girsek? Kartları sona bırak. Oo. Evet, şimdi ne yapıyorsun yani? Ya 90 sayfa ne ya? Ben şimdi 90 sayfa neyine bakayım? Böyle biraz hızlandırılmış bir şekilde geçiyorum. OG Magnum var orada, bir gördük. Bir tane daha var.
Sanırım VT, evet VT kutular açılmış arkadaşlar. Onların bonusundan gelmiş bu OG Magnum'lar. Enes seviyor bu OG Magnum işini. Böyle sardıralım sardıralım. Biraz hızlanacağım. Burada bir OG denemesi yapılmış VT kutusundan ama OG dövmesi anlamamış anladığım kadarıyla. Ya da henüz denk gelemedik. Bunları bir temizlemesi lazım ya. Böyle çok karışık olmuş. Burada gene çeşitli kutularımız var. <laughs> VT kutular var. Dediğim gibi OG denemesi yapılmış. Yapılmaya da devam ediyor gibi. OG altın dövmesi için. BT'lerimiz var boldan boldan. Sürekli kutu açmaya gerek yok. Mantıklı onu yapmış ama biraz geride kalmış, temizlemesi lazım. Kutu sandıklarımız. Hop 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 hop, yakaladım seni. OG karakterimiz var. Wolfteam yazıyor. Burada Wolfteam yazıyorsa Harca Kazan'dan gelmiştir arkadaşlar. Harca Kazan'dan gelmiş bir günlük OG mavimiz var. İlerliyoruz, ilerliyoruz. OG Pro 3 gün. Aurora'dan. Hop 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 yakalandık. OG karakteri kırmızım 5 günlük var. OG Pro dövmeleri var burada. Melek var yine. OG Pro'lar var. Oo, OG pençesi 10 gün. OG karakteri 10 gün. OG karakteri 14 gün. Ne? OG karakteri 7 gün. Abi bu ne? Bu ne? <laughs> OG altınlar var arkadaşlar burada. Görüyorsunuz. Ama bunlar yani şey diyemiyorum. <laughs> Introyu çıkarayım bir saniye. <laughs> Ona ne avradını, bu ne oğlum? Abi her yer OG dövmesi kaynıyor. Yani tahminim arkadaşlar bu OG dövmelerin hepsi sahte. Çünkü şimdi VT kutusunu açmış olsaydı bir gün değil 5 gün atıyor zaten. Bunlar büyük ihtimalle neydi o? Neo silah kutusundan atıyor. Onun 30. bonus olması lazım. Oradan çıkan OG altınlar. Sanırım bunların hepsi sahte. Ama bilemiyorum, orijinal olabilir. 15 günlük OG Magnum VIP Launch diyor. Yani nakit VIP'ten alınmış arkadaşlar. Bu hesaptan çok ciddi anlamda nakit alışverişi olmuş. Önceki aylarda olabilir. Bayağı eski çünkü. Bakın 4. ayda diyor. 4. ayda çok ciddi bir nakit alışverişi olmuş. Nakit VIP'ten 15 günlük OG Magnum alınmış çünkü. Şöyle ilerleyelim. Zaten OG'lere doyduk. Çok da OG görsek şu an şaşırmayacağız derken daha OG'miz varmış. Bir gün mü? Bu nereden gelmiş lan? Neyse. OG'ler devam ediyor arkadaşlar. OG pençesi var. Abicim bu ne? Bu ne? Yani şu OG muhabbetini bitiremedik. O kadar çok OG var ki hesapta. Hani muhabbeti hala bitiremedik. Ananı avradını. Ne oluyor oğlum ya? Bu ne ya?
Sil baba sil. Bu çarsa bizimkine. Arkadaşlar hesapta <laughs> çok fazla, çok çok fazla OG varmış. Ben açıkçası bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. O az önce gördüğünüz 15 günlük OG Magnum'la büyük ihtimalle bir ayda 730 bin nakit harcandı. Bu da 4. aya falan tekabül ediyor. Bayağı eski. Şuradan alındığını tahmin ediyorum. Şimdi geldik Zurna'nın zort dediği yere. Hadi bakalım. Karakter kartlarına bakacağız. Bakalım neler var neler yok. Evet, 4-4-4. Şu anlık 4-4-4 gidiyoruz. Sahale Mora bunu çok az atıyor. James var. James 23, gene fazla bir şey kalmamış. İşte bakın size bu kadın karakterler muhabbetini anlattığımda kadın karakterler arkadaşlar kasması her zaman için daha kolay oluyor. Hani şu ikisi aynı özelliklere sahip. Erkeği tutmaktansa ki karakter slotları yetersiz gelmeye başladı 30 da olsa. Bunu tutmak daha mantıklı. Bütün sebebi bu yani. Devam ediyorum. Şöyle görün bakalım. Master'a doyun biraz. Ne? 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 Arkadaşlar şu an oyuna 1 milyon dolar da yatırsanız şu iki karakteri Master 4 yapamıyorsunuz. Bu iki karakteri Master 4 yapamıyorsunuz. Yani milyarları dökün. Bu iki karakteri oyun şu an atmıyor. Ben de yakın zamanda Master kastım. Ve ben de bunlar çok daha önce 2019-2020'de kastığım 1-2 adet kartta kaldı. Master atmıyor arkadaşlar. Hani bu karakterlerin Master bulunması demek çara ekstra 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 bir artı değer katıyor. Acayip koleksiyonluk bir hesap. Hani şöyle göstereyim sizlere de. <laughs> Ama çok eskiden kasılmış muhtemelen Master'ları ki bu zaten Megan Samanthalar'dan anlamamız gerekiyor. Rashid'imiz 18'de kalmış, Master 3'te kalmış. Çok kötü bir şey mi değil açıkçası. Ben Rashid kullanıyorum. Benim tercihim budur ama koleksiyon gözüyle bakan bir adam. Hani Rashid'in 4 olmasındansa bunların 4 olması çok apayrı bir şey tabi. Böyle artık çok lafı uzatmadan şunları da göstereyim sizlere. Yakın zamanda kart kasılmamış, yeni karakterler kasılmamış gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hesap efsane. Hakikaten yani şu ikisi için bile hani ayrı bir video çekilirmiş zamanında. Yani bunları artık atmıyor. İstediğiniz kadar para yatırın. Lafı çok uzattık, videoyu çok uzattık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone değilsek abone oluyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Bir de yorum bırakıyoruz. Evet, bunun ekmeğini çok yiyoruz ama Master videosu gelsin istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere. Bay bay.